Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Erba'te aşar. 14. bölüm. İtteba'akel erzelûn. Aşağı tabaka sana tabi oldu. Bunu konu başlığı olarak vermiş kitap. Dolayısıyla mana nedir? Sana ancak toplumun aşağı tabakası tabi olmuştur. Konu başlığımız bu. Vectehede Nuhun, Nuh aleyhisselam çalıştı, kesiran çok. Nuh aleyhisselam çok gayret gösterdi, çok çalıştı. En yu'mine kavmuhu, kavminin inanması için ve ya'budullâhe, Allah'a kulluk etmeleri için çok çaba sarf etti. Ve yetruku el asnam, ve putları bırakmaları için çok çaba gayret sarf etti Nuh aleyhisselam. Velakin fakat ma amene bi Nuhin, Nuh'a inanmadı, illa ancak inandı ba'dul efradi min kavmihi, kavminin çok azı kendisine iman etti. Ma amene, iman etmedi bihi ona illa ba'dul efrad, bazı kişiler iman etti. Ellezine, o kimseler ki ya'melune bi eydihim, kendi ellerinin emeğini yiyen kişiler, yani günlük kazancını temin eden, kendi el emeğini yiyen, yani ayak takımı demek istiyor. Ve yekulûnel halale, ve helal lokma yiyen, helal lokma peşinde olan, kendi el emeğini yiyen az sayıda kişiler kendisine iman etti. <clears throat> Emmel egniyâ'u, ancak zenginler, zenginlere gelince min kavmihi, Nuh'un, yani onun kavminden, Nuh Aleyhisselam'ın kavminden zenginlere gelince fakat mena'ahum kibruhum, onların kibri engel oldu, mani oldu en yuti'u Nuhan, Nuh Aleyhisselam'a itaat etmelerine, yani iman etmelerine, mümin olmalarına, Müslüman olmalarına kibirleri engel oldu. Ve şagalethum emvaluhum ve evladuhum. Ve şagalethum, onları meşgul etti, emvaluhum paraları ve evladuhum çoluk çocukları, en yüfekkiru düşünmelerini, fil ahireti ahiret hususunda düşünmelerine mani oldu, meşgul etti onları. Ve kanu yekulun, onlar şöyle diyorlardı. Nahnu eşrafun, biz soylu asil kimseleriz. Ve haulâi, Nuh Aleyhisselam'a inanmış olan o kimseler erazilu, Rezil insanlardı. Yani bu rezilden kasıt Türkçemizdeki bugün yani değersiz, kıymetsiz, yine o bu manadan uzak olmamak kaydı şartıyla <clears throat> yani buradaki soylu, asil manasının tam zıttı nedir? Soylu olmayan, asil olmayan sıradan insanlar demek istiyorlar. Yani bugün şehirde yaşayanlar var, bir de varoşlarda yaşayanlar var. Evet, kendilerini şehirli, onları da varoş görüyorlar. Varoşta yaşayan insanlar olarak görüyorlar. Velemma de'ahum, ne zaman Nuh aleyhisselam ne zaman onları davet ettiyse ilallahi, Allahu Teala Hazretlerine galu dediler. Enu'minu leke vetteba'akel erzelun, sana iman mı edeceğiz? Sana ancak aşağı tabakadan olanlar tabi olmuşken sana biz iman mı edeceğiz soylu asil insanlar olarak? Yani onlarla eşit duruma mı geleceğiz? Ve talebu min Nuhin, Nuh'tan istediler. En yatruda haulâil mesakin, o garibanları, etrafında toplanmış olan o garibanları kovmasını kendisinden istediler, talep ettiler. Velakinne Nuhan, fakat Nuh aleyhisselam eba, bu isteklerinden yüz çevirdi. Yani bu isteklerini yerine getirmedi. Ve gâle dedi ki ma ene bi daridil müminin. Ben müminleri kovamam. Müminleri kovucu değilim. Müslümanları, müminleri yanımdan uzaklaştıramam. Uzaklaştırıcı değilim. Ne güzel bir tabir. Ma ene bi daridil müminin. Ben müminleri yanımdan uzaklaştırıcı değilim. İnne babi leyse babe melikin. Bakın leyse babe melikin. Benim kapım değildir. İnne babi leyse. Yani önce leyse'nin ismi olarak babi düşünebiliriz. Hani leyse babi gibi düşünün. Orayı merfu okuyalım. Haber kısmını da babe getirelim. Evet. İnne babi leyse babe melikin. Benim kapım bir kral kapısı değildir. İn ene illa nezirun mubin. Ben ancak in, burada ini şartı değil değerli öğrenciler. İngilizce'deki if gibi düşünmeyin. Yani bu in, ini şartiye değil. Ma'dır bu. Ma ene illa nezirun mubin demektir. Ben değilim illa ancak nezirun mubinun, apaçık bir uyarıcıyım. Ben apaçık bir uyarıcıdan başka bir şey değilim.
Dolayısıyla bunu in şartiye gibi düşünmeyin. Ve kâne Nuhun, Nuh Aleyhisselam idi, ya'rifu, tanıyordu, biliyordu. Enne haulâil mesakine, bu gariban kimseler, yani o gariban kimseler müminune, mümindirler. Muhlisune sıfatları da var, samimi mümindirler. Nasıl kovabilir yanından böyle samimi müminleri? Ve ennallâhe, ve Allahu Teala Hazretleri şüphesiz yağdabu izâ turide haulâil mesakîn, ya da meçhul de okuyabilirsiniz. Yani hareke olmadığını düşün. İzâ tarade, yani Nuh Aleyhisselam kovmuş olsa haulâil mesakine, o miskinleri yanından tard etmiş olsa, kovmuş olsa Allah buna gazap eder. Ve izen, yani turide de okuyabilirsiniz. İza turide, kovulduklarında haulâi el mesakînü okumanız lazım bu sefer. Yani çünkü naibi fail olması gerekir. Dolayısıyla <clears throat> buna dikkat edin. Haulâi tabi mebni olduğu için ahiri kesradır ama mahallen merfudur. Turide haulâi u diyemeyeceğinden dolayı turide haulâi mahallen merfudur. Tabi sıfatta ona uygun gelmelidir. El mesakînü okumanız lazım. Eğer turide okursanız. Ama tarade okursanız ki burada öyle bir durum var. İza tarade haulâil mesakîne. İza tarade kovduğu zaman haulâi el mesakine. O efendim miskinleri, garibanları kovduğu zaman Allahu Teala buna gazap eder. Ve izen öyleyse la yansuruhu, ona yardım etmez. Nuh'a ehadun, hiçbir kimse. Yani Cenab-ı Hak kızdığı zaman da, gazaplandığı zaman da Nuh'a kimse yardım edemez. Fekale Nuhun, Nuh Aleyhisselam bunun üzerine buna binaen dedi ki ya kavmi, orası daha geçen de söylemiştik bir önceki derste, çekiyor. Ya kavmi aslında ey benim kavmim. Tabi ya düşmüş, iyilik yası <clears throat> onun yerine ona naiben, niyabeten kesra gelmiştir. Ya kavmi, ey kavmim, ya kavmi men yansuruni, kim bana yardım edebilir? Minallahi, Allah'a karşı, in tarattuhum, şayet ben onları kovar isem, yanımdan uzaklaştırır isem, Allah da gazaplanırsa bana karşı kim yardım edebilir? Allah'a karşı bana kim yardım edebilir? Hamsete aşar. 15. bölüm. Hüccetül egniyai, zengin olanların kanıtı, ileri sürdükleri delil, kanıtı. Ve kâlel egniyâ'u, zengin olanlar dediler ki, yani gerekçe de diyebiliriz. Yani hüccetül egniyai, inanmama gerekçeleri, Nuh Aleyhisselam'a tabi olmama gerekçeleri diyebiliriz hüccete. Evet, ve kâlel egniyâ'u, zengin olanlar, varsıllar, varlıklı olanlar dediler ki, ellezî yed'u ileyhi Nuhun, Nuh'un Kendisine davet ettiği şey leyse bi hakkin, hak değildir ve leyse bi hayrin, hayır değildir. Limaza, niçin? Gerekçe dedik ya, gerekçe diye doğru söylemişiz. Limaza, niçin? Lienna, çünkü biz cerrabna, tecrübe ettik. Enna nahnu sabikune fi kulli hayrin. Her bir hayırda en önde olanlar bizleriz. Lena küllü tayyibin minet taami. Çünkü yiyeceğin en güzeli bizim içindir. Ve lena küllü cemilin minel libasi. Giyeceğin en güzeli yine bizim içindir. Ve nasu fi külli şeyin lena tebaun. Her bir şeyde insanlar bize tabi olmuş durumdadır. Ve nasu, toplum yani, toplumu kastediyorlar. Fi küllü şeyin, her bir hususta biz önder durumundayız. Onlar bizim peşimizden geliyorlar. Bize tabidirler her bir şey hususunda. Ve inna, şüphesiz biz zaten bugün de <clears throat> insanların, dünyadaki halkların, özellikle din karşıtı halkların, yani seküler kimselerin gerekçesidir. Gerekçesidir. Yani çoğunluğun azınlığa tahakkümü gibi bir şeydir bu. Çoğunluk her zaman doğru yolda olacak diye bir şey yok ki. Çünkü Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de, Kerim kitabımızda ne diyor? Ne diyor? Eğer diyor insanların çoğuna uyarsan, tabi olursan seni Allah'ın doğru yolundan azdırırlar diyor. Dolayısıyla çoğunluk her zaman haklılık gerekçesi değildir. Çoklukta olmak. Önemli olan haklı olmaktır. Haklıysan hem güçlüsündür hem çok demeksindir. Ama haksızsan, zayıfları eziyorsan, zulüm ediyorsan, çokluk da olsan azınlığa düşmüşsün demektir. Ve nasu, insanlar, fi küllü şeyin lena tebaun. Her bir şeyde insanlar bize tabidir. Ve inna, kuşkusuz biz, ra'ayna gördük, biz gördük. Ennel hayra, iyilik şüphesiz, la yuhtiuna, la yuhtiuna ne yapmaz? Bize hata ettirmez. Ve la yücavizuna fil medineti. Yani bizi öte geçip gidemez. Şehirde, fil medine, şehirde. Şüphesiz biz gördük. Neyi gördük? Ennel hayra la yuhtiuna, bize hata ettirmez. Ahta'a hata ettirdi. Yuhti'u hata ettiriyor. Ve la yücavizuna, bizi tecavüz ettirmez. Fil medineti, şehirde. Yani herhangi bir haksızlık yaptırmaz bize. Biz bunu gördük. Felev kâne hâzet dinu, şayet bu din olsaydı, hayran, iyi bir din olsaydı, Evet. Le etana, bize gelirdi. Gable haulail mesakin. Yani şu Nuh'a tabi olmuş, Nuh'a inanmış garip gureba insanlardan, yoksul insanlardan daha önce bize gelirdi bu din. Eğer bu dinde hayır olsaydı. Levkâne hayran mâ sebekûnâ ileyhi. Eğer bu din hayırlı bir din olsaydı bu garibanlar, yoksul kimseler bizden evvel mümin olmazlardı. Bizden önce bu dine girmişlerse bu dinde hayır yoktur. Şu gerekçeye bakar mısınız? Şu burnu büyüklüğe, şu kibre bakar mısınız? Değerli öğrenciler. Evet. Sittete Aşar 16. bölüm. Davetü Nuhin, Nuh Aleyhisselam'ın daveti. Ve da'a Nuhun kavmehu, Nuh Aleyhisselam kavmini davet etti. Ve citehede fin nasihati, ve davet etme hususunda, nasihat etme, öğüt verme hususunda çok çalıştı. Gale ya kavmi, ey kavmim dedi. İnni şüphesiz ben leküm nezirun mubinun. Sizin için apacık bir uyarıcıyım. Uyarıcı cehenneme karşı. Yani inanmazsanız bak akıbetiniz sonunuz kötü olur. Akıbetiniz sonunuz kötü olur. Eni'budullâhe, Allah'a kulluk ediniz. Ve tekuhu, ondan sakınınız. Ve ati'un, bana itaat ediniz. Ve ati'uni, yani bana itaat ediniz ki ben de sizi Allah'a ulaştırayım. Yağfir leküm, sizi Allah bağışlasın. Min zunubiküm, günahlarınızı. Ve yuakhirukum, sizi ertelesin. İlâ ecelin müsemma, belli bir vakte kadar. İnne ecelallahi, Allah'ın vakti izâ câe geldiğinde la yuahharu, tehir edilmez, ertelenmez. Lev kuntum ta'lemun, şayet bilir iseniz. Yani siz henüz vakit varken tövbe edin, bu yeni dine girin. Öteden beri Adem Aleyhisselam'dan beri gelmiş olan hak din İslam'a girin, inatlaşmayın. Bırakın bu tapındığınız putları, bırakın bu kibri, gururu, enaniyeti, egoyu. Gelin Nuh Aleyhisselam'a tabi olun. Ve kânallâhu, Allahu Teala idi, neydi? Habese anhum, onlardan engellemişti el matara, yağmuru. Yani Allahu Teala onlara yağmur vermiyordu. Bakın bugün de havalar kurak gidiyor. <coughs> Yaz mevsimi bütün kuraklığıyla, bütün sıcaklığıyla ülkemizi kavuruyor. Bütün efendim göller, tatlı su kaynakları kurumuş vaziyette, nehirler, göller çekilmiş vaziyette, su kaynakları tükenmiş vaziyette. Yani tehlike çanları çalıyor. İşte bizim takkeyi önümüze, sarığı önümüze, yani takke takan takkesini, sarık takan sarığını, şapka takan şapkasını, fötür takan fötürünü önüne alıp düşünmesi lazım. Niye bu işler böyle oluyor diye. Bir yerde bir noksanlık var, bir yerde bir eksiklik var. Aksayan bir şeyler var.
Dolayısıyla bakın bunları Cenab-ı Hak laf olsun diye, süs olsun diye bize anlatmıyor. Nuh Aleyhisselam'ın kıssasını bize boşuna anlatmıyor Cenab-ı Hak. Buradan bir öğüt çıkartalım, bir ders çıkartalım diye anlatıyor. Ve kânallâhu habese anhumul matara. Bak Cenab-ı Hak onlara yağmur vermemişti. Yağmuru onlardan ne yapmıştı? Hapsetmişti. Şimdi yağmuru hapsedince ne olur? Yağmur tutsak olur. Nerede tutsak? Bulutlarda, gökyüzünde tutsak. Yeryüzüne serbest bırakmıyor Cenab-ı Hak yağmuru. Evet, yağmuru özgür bıraksa, yeryüzüne toprakla buluştursa her taraf yeşerecek, göverecek. Evet, insanlar, kuşlar, hayvanlar sevinecek. Ve gadibe aleyhim, Cenab-ı Hak onlara gazap etti. Ve gallel harsu, ekenek işleri azaldı, tarım, zirai işler azaldı, tarla, bostan işleri. Ve gallen neslu, ve nesil, soy sop, üreme de zayıfladı. Yani sadece tarla değil, yani tarla, bostan işleri zayıfladığı gibi insan nesli, insan soyu da kurudu. İnsan nesli de azaldı. Fekale Nuhun, bunun üzerine Nuh Aleyhisselam dedi ki, ya kavmi, ey benim kavmim, in amentüm, şayet iman ederseniz, inanırsanız, radiya ankumullahu, Allah sizden razı olur. Ve zâle hazel azabu, ve şu sizi sarıp kuşatan azap da yok olur gider, zail olur gider. Ve ersele aleykümül emtara, bakın çoğul getirin, matarın çoğulu emtar, size yağmurları gönderir üstünüze. Ve bareke leküm, sizi mübarek kılar. Fir rizki, yani rızkınızı bereketlendirir. Vel evladi, çoluk çocuğunuza bereket getirir. Hem rızkınız artar hem çoluk çocuğunuz artar. Demek ki inanmak, Allah'a teslim olmak neyi temin ediyor bize? İki şeyi temin ediyor değerli öğrenciler. Birisi rızkımızın genişlemesini sağlıyor, bereketlenmesini, yağmuru celbediyor ve ekinin, zirai ürünlerin çoğalmasını sağlıyor. Ve de'a Nuhun kavmehu ilallahi. Nuh aleyhisselam kavmini Allah'a davet etti. Ve kâle lehum, onlara dedi. Ela ta'rifunallâhe, Allahu Teala Hazretlerini tanımaz mısınız? Allahu Teala Hazretlerini tanımaz mısınız? Hazihi ayatullahi havleküm. İşte bunlar etrafınızdaki Allah'ın ayetleridir. Ela tenzurune ileyha. Siz onlara bakmaz mısınız o ayetlere? Ayetlerde kevni ayetler var değil mi? Kevni ayetler, bir de kitabın ayetleri var. Bu yıldızlar, efendim, güneş, ay, gökyüzü, yeryüzündeki bütün Cenab-ı Hakk'ın yarattığı dağlar, ovalar, bahçeler, bostanlar, ırmaklar, göller, nehirler, akarsular, tabiata serpiştirilmiş olan mineraller, bitkiler, hayvanlar, insanlar, bütün bunlar nedir? Cenab-ı Hakk'ın nimetleri, ayetleridir. Okuyalım diye.
İbret alalım bunlardan diye. Ela tenzurune, bakmaz mısınız? İle semai vel arzi, göğe ve yere bakmaz mısınız? Ela tenzurune ile şemsi vel kameri, güneşe ve aya bakmaz mısınız? Men halagas semavati, gökleri kim yaratmıştır? Ve cealel kamera, ayı kim yapmıştır? Fihinne, o göklerde nuran, ışık yapmıştır ayı, bir fener yapmıştır. Ve ceale şemse siraca, ve güneşi de kandil yapmıştır. Çünkü güneşin ışığı aya vuruyor. Dolayısıyla ayın ışığı kendisinden değil. Yestemiddu el gameru nurahu mineşşemsi. Ay ışığını güneşten alıyor. Yansıma bir ışık. Ve ceale şemse siraca. Bak, siraç ve nuru birbirine karıştırmayalım. Nur bir yerde başka bir şeyden yansıma olabilir. Biz buna ışık diyoruz, nur diyoruz. Ama kendisinden değildir ışığı. Güneştendir ayın ışığı. Ve ceale şemse siraca. Ama güneşi de diyor kandil yaptık. Bakınız, kendisindendir ateş, yanıyor. Kendi kendine Cenab-ı Hakk'ın iradesiyle, emriyle yanıyor. İç patlamalar oluyor. Güneşte patlamalar oluyor. Değil mi? Oraya herhangi bir odun, kömür taşınmıyor. Herhangi bir yakıt taşınmıyor. Bir kabloyla bir yere bağlı değil. Milyonlarca yıldan beri yanıyor güneş gökyüzünde ve yıldızların hepsi birer güneş. Nereden geliyor bu enerji? Değil mi? Cenab-ı Hak vermese, Cenab-ı Hakk'ın kudreti olmasa, iradesi olmasa kendi kendine yanabilir mi? Ondan sonra Allah'a inanmamak mümkün mü? Yani kendi kendine bir ateş topu uzun müddet, yıllarca, milyon sene, milyar sene yanabilir mi gökyüzünde asılı vaziyette? Nereden geliyor bu enerji? Bir şey taşınması lazım. Dünyada bir ateş yansa ateş mutlaka söner. Günü gelir, enerji bittiği zaman, yakıt mutlaka bittiği zaman, odun vesaire, katı veya sıvı yakıt, ateş söner. Güneş niye sönmüyor? Nereden geliyor bunun kaynağı, enerjisi? Ve men halakaküm, sizi kim yarattı? Ve ceale lekümül arda bisata, ve yeri bir yaygı olarak altınıza kim yaydı böyle döşedi yeri? Velakinne, fakat kavme Nuhin, Nuh'un kavmi lem yakilu, kafalarını kullanmadılar, akletmediler. Velakinne, fakat kavme Nuhin, Nuh'un kavmi lem yu'minu, inanmadılar. Bel, bilakis, aksine, İzâ da'ahum Nuhun, Nuh onları çağırdığı vakit ilallahi, Allah'a, cealu, yaptılar, esabi'ahum, parmaklarını fi azanihim, kulaklarına geçirdiler. Yani parmaklarıyla kulaklarını tıkadılar. Kulaklarını kapattılar.
Duymayalım, işitmeyelim Nuh'un sesini diye. Ve keyfe yefhemu men la yesma'u. Şimdi soru soruyor müellif. Diyor ki işitmeyen, duymayan nasıl anlayabilir hak ve hakikati, Nuh'u, Cenab-ı Hakk'ın ayetini nasıl anlayabilir? Öğüdünü, nasihatını. Ve keyfe yesma'u, nasıl işitir? Men la yuridu en yesma'a. İşitmek istemeyen nasıl işitir? Dinlemek istemeyen nasıl dinler? Evet. Dua Nuh. Burada kalabiliriz. Nuh Aleyhisselam'ın duası. Burada kalabiliriz. Yahut da burayı da okuyalım. Nuh Aleyhisselam'ın duasını da okuyup bırakalım. Seb'ate aşar. Dua'u Nuhin. Nuh Aleyhisselam'ın duası. Vectehede Nuhun kesiran. Nuh Aleyhisselam çok çalıştı. Ve bakiye yed'u. Dua etmeye devam etti. Gavmehu, kavmine karşı dua ediyor. Zemenen tavilen, uzun bir müddet kavminin lehine dua etti onların hidayeti için. Mekese Nuhun fi kavmihi. Nuh Aleyhisselam kavmi içerisinde yaşadı. Elfe senetin. Bakın illa hamsine ama. 1000 sene yaşadı, 50'si hariç. İlla, bakın istisna edatı hamsine amen. Bu bir tabirdir. Cenab-ı Hak 950 demedi de ne dedi? Kulakları tırmalamadı. 1000 sene dedi, 50'si hariç dedi. Bu söylem kolaylığı getiriyor. Fonetik bir mucize bu. Evet. Yed'uhum ilallahi. Bu 950 sene zarfında ne yaptı? Tabi doğar doğmaz peygamber olmadı. Bu 50 yaşında peygamber olduğunu kabul etsek en az 900 sene tebliğde bulunmuş mübarek peygamber. Velakinne kavme Nuhin, fakat Nuh Aleyhisselam'ın kavmi lem yu'minu, inanmadılar. Ve lem yetrükü ibadetel esnami, putlara tapınmaktan asla vazgeçmediler. Hiç kimse kendi putundan vazgeçmiyor. Devamlı önünde ona sitayişle eğiliyor. Tarihi seyir bize bunu gösteriyor. Ve lem yerci'u ilallahi, ve Allah'a dönüş yapmadılar. Ve Allah hazretlerine asla dönüş yapmadılar. Fe ila meta yantaziru Nuhun. Nuh Aleyhisselam daha ne kadar bekleyecekti? 900 sene yaklaşık olarak onları davet etti sabırla. İlâ meta yera fesadel arzi. Daha nereye kadar yeryüzünün bozulmuşluğunu görecekti? İlâ meta yera el hicarete tu'bedu. Şu taşlara daha ne kadar tapılacaktı? İlâ meta yaran nase, insanları görecekti. Nereye kadar? Ye'külûne rizkallahi, Allah'ın rızkını yiyorlar ve ya'budûne gayrahu, ve onun dışındaki, onun gayrına, onun dışındakine tapıyorlar. Yani hem Allah'ın rızkını yiyorlar ama Allah'tan başkasına tapıyorlar.
Limaza la yagdabu Nuhun. Nuh Aleyhisselam bu duruma niye öfkelenmesin? İnnehu sabera sabran. O öyle bir sabırla sabretti ki lem yasbir ahadun mislehu. Hiçbir peygamber Efendimiz hariç onun kadar sabretmemiştir. Elfe senetin illa hamsine amen. 950 sene. Allahu Ekber. Allah en büyüktür. Hani böyle şaşkınlık ifadesi olarak söylenir bu. Allahu Ekber. Allah en büyüktür. Fakat evhallahu ila Nuhin. Sonunda ne yaptı Cenab-ı Hak? Nuh Aleyhisselam'a vahyetti. İnnehu len yu'mine min kavmike illa men kad amen. Kesinlikle inanmış olanların dışında hiç kimse artık bugünden sonra sana iman etmeyecek. Kendini fazla yorma, hırpalama şeklinde Cenab-ı Hak gaybi bir bilgiyi Nuh Aleyhisselam'a verdi. İnnehu şüphesiz len yu'mine zamiri şe'n. Evet, geriye dönmüyor, ileriye dönük. İnnehu, inne gibi düşünün. Evet, muhakkak ki len yu'mine, len yu'mine asla inanmayacak. Tekidi, nefi, istikbal. Geleceğin mutlak olumsuzluğu. Min kavmike, kavminden asla sana inanmayacak. İlla men gad amene. Daha evvelce inanmış olanların dışında hiç kimse sana inanmayacak. İlla istisna edatı. İlla ancak inanacak. Bak, inanmayacak. İnnehu len yu'mine min kavmike. Kavminden inanmayacak. Asla inanmayacak. İlla ancak inanacak. Men o kimseler ki gad amene. Kesinlikle daha önce inanmıştı. Daha önce inananların dışında artık sana kimse inanmayacak. Ve gâle kavmu Nuhin, Nuh Aleyhisselam'ın kavmi dedi ki lemma deahum Nuhun, Nuh kendilerini çağırınca merraten ukra, bir kez daha ya Nuhu, ey Nuh, kad cadeltena, sen bizimle çok mücadele ettin. Fe ekserte cidalena, ve bizimle mücadeleni artırdın. Fe'tina bima ta'iduna, bize vaat ettiğin azabı getir. İn kunte mines sadıkîn, eğer doğrulardansan bizi tehdit ettiğin azabı bize getir. Ve gadibe Nuhun lillahi. Bakın, ve gadibe Nuhun lillahi. Allah için Nuh Aleyhisselam gazaplandı ve ye ise ümidini kesti. Min haulâi, onlardan, ve gale dedi ki Allahümme, ey Allah'ım, ey benim güzel Allah'ım, la tetrük, la tetrük, bırakma, alel ardi, dünya üzerinde bırakma, ehaden, hiçbir kimseyi, minel kafirin, kafirlerden hiçbir kimseyi dünya üstünde bırakma, sil gitsin onları ya Rabbi dedi. Hepsinin hakkından gel ya Rabbi dedi. Onlara bedduada bulundu. Dile kolay. Mübarek peygamber gündüz çağırdı gelmediler, gece çağırdı gelmediler, sesli çağırdı gelmediler.
Gizli gizli davet etti, gelmediler. Davetin bütün yöntemlerini kullandı. Maalesef ki bu bedduayı da sonunda hak ettiler. Peygamberlerinin bedduasını yiyen bir milletin asla iflah olması düşünülemez. Evet. Evet, es-sefinetü, gemi. Bu gemi meselesini inşallah Teala Cuma güne bırakıyoruz. Gemiyi de Nuh Aleyhisselam'ın gemisi zaten bizim esas kıssamızın ismi Sefinetü Nuh. Nuh Aleyhisselam'ın gemisi. İnşallah geminin fotoğrafını da koyduk. Allah izin verirse bir sonraki dersimizde gemi meselesinden 18. bölümden devam edeceğiz. Allah'a emanet olun sevgili öğrenciler.